Show TV'nin Rekortmen dizisi Deha efsane bir şekilde devam ediyor. Ay Yapım imzalı dizide her bölümde ters köşeye hazır olacağımız detaylı sahneler izliyoruz. Yeni bölümün öncesinde tüm detaylardan hızlıca bahsetmeden önce, eğer siz de Deha'yı izliyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede herkese sayımızı göstermiş oluruz. Devran'ın ailesinden İskender'e inanacak, onun tarafında olacak birisi var, o da Devran'ın abisi Ferman. Hatta yakın bir zamanda evden bile gittiğini, tamamen İskender'den olduğunu göreceğiz. İskender'in büyük aşkı Aysel çok yakında İskender'i aldatacak. Bunu çelişkili davranışlarından bile anlayabiliyoruz. Önceden de söylediğimiz gibi dizinin en tehlikeli karakteri Aysel'dir. Gelelim en gizemli karaktere Sophie. Sosyal medyada Sophie karakteri Devran'ın hayali olarak gördüğü birisi diye konuşulmuştu. Fakat Sophie diğer karakterlerle de konuştuğu için bu ihtimal sıfır. Asıl detay, Sophie'nin sadece okuyan zeki, sakin bir karakter olmadığı. Senarist bize çok büyük ters köşe yapacak, Sophie'nin ilerleyen zamanlarda aslında bir seri katil olduğu öğrenilmesi an meselesi. Silah kullanabilen, Gaddar'daki gibi kötü adamları ortadan kaldıran birini görebiliriz. Erken final yapan Gaddar'daki müdür karakterini de oynamıştı. Oraya da benzetme olacağını söyleyelim. Devran Sophie'nin gerçek yüzünü sonradan görecek. Hatta Aras Bulut İynemli Gaddar'ın setini ziyarette bulunmuştu. Bu da demek oluyor ki ilerleyen bölümlerde Gaddar'ı hatırlayacağımız sahneleri bol bol seyredeceğiz. Zekayı fazlasıyla gördüğümüz Deha dizisinde şimdi aksiyonu görmeye hazır olun. Çatapatlı sahnelerin çekimleri yapıldı. Aksiyon yönetmeni Uğur Yıldıran çok iyi iş çıkardı. Tüm Ay Yapım dizilerinde onu hem arka planda hem de ekranlarda gördük. Yine dahi olacak fakat konuk oyuncu olarak giriş yapması bekleniyor. Deha ile ilgili videolar paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleri açıp beklemede kalın dostlarım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.